Eğer insanın elindeki ölçünün, terazinin, dengenin bozulduğunda yanlışa doğru, doğruya yanlış denildiğinin örnekleridir. Hatta kendileri sapıtmış olan bir toplumun peygamberlere haşa tırnak içerisinde söyleyeyim, sapkın dediği, yoldan çıkmış dediği, akılsız dediğinin göstergesidir. Birkaç peygamberin hayatından örnek göstereceğim çok kısa. Nuh Aleyhisselam tabi kavmini hidayete, doğru yola davet ediyor. Fakat o kavminden ileri gelenler, mesela Hazreti Nuh diyor ki, فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللّٰهَ مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Ey kavmim diyor, ey halkım diyor, Allah'a ibadet edin, sizin için ondan başka bir ilah yoktur. Fakat o toplumun cevabı şöyle oluyor. Diyorlar ki, قَالَ الْمَلَأُ مِنْ قَوْمِهِ اِنَّا لَنَرَاكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. O toplumun ileri gelenleri, yönlendirenleri, elit kesimleri, topluma yön verenleri Hazreti Nuh'a dediler ki اِنَّا لَنَرَاكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Şüphesiz ki biz seni apaçık bir delalet, sapıklık içerisinde görüyoruz. Bakın, Hazreti Nuh gibi bir peygambere kendileri sapmış, yoldan çıkmış bir toplum sapık ithamında bulunuyor. Allah muhafaza. Demek ki ölçü bozulunca kişi yanlış bile yapsa, kendisi yoldan çıkmış delalette bile olsa kendini doğru görüyor, doğru olanı yanlış görüyor. Hazreti Nuh onlara dedi ki, "Kâle ya kavm", ey halkım dedi, ey kavmim dedi, "Leyse bi dalaletun", bende bir sapkınlık, bir delalet, yoldan çıkmışlık yoktur. "Velakinni rasulun min rabbil alemin." Fakat dedi ki ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Sonra Allah diyor ki Ad kavmine de Hazreti Hud'u peygamber olarak gönderdi. Hud'un peygamber gönderildiğinden bahsediyor Aleyhisselatü Vesselam'ın. O da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki "Kâle ya kavmi ibudullah." Ey halkım diyor, Allah'a kulluk edin. مَا لَكُمْ مِنْ ilahin gayruh. Sizin için Allah'tan başka bir ilah yoktur diyor. Efela tettekûn. Hala sakınmaz mısınız? Hala Allah'a karşı sorumlu olduğunuzu hissetmez misiniz? Fakat kavminin cevabı قَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. Kavminden inkar eden ileri gelenler şöyle dediler. İnna لَنَرَاكَ فِي سَفَاهَةٍ وَاِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. Ey Hud dediler, doğrusu biz seni apaçık bir beyinsizlik, akılsızlık içerisinde görüyoruz. Subhanallah. Hani hâzâ buhtanun azim denir ya, işte en büyük bir iftira, Allah muhafaza eylesin.
Hazreti Hud aleyhisselam gibi bir peygambere sen akılsızsın, sen beyinsizsin diyor. Niye diyorlar? Çünkü sen bizim ilahlarımızdan, toplumun gidişatından, babalarımızdan gelen gelenekten yüz çevirdin, seni bir akılsızlık içerisinde görüyoruz diyorlar. Ve inna lenezunnuke minel kâzibîn. Ve diyorlar ki biz zaten seni gerçekten yalancılardan olduğunu zannediyoruz diyorlar. Hazreti Hud'un cevabı onlara çok ilginçtir. Diyor ki قَالَ يَا قَوْمْ لَيْسَ بِي سَفَاهَةٌ. Ey halkım diyor, bende akılsızlık yoktur, bende beyinsizlik yoktur. وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Fakat ben alemlerin Rabbi Allah tarafından gönderilmiş bir elçiyim, bir peygamberim diyor. Şu iki örnek bize neyi gösterdi bakın. Nuh aleyhisselam ve Hazreti Hud aleyhisselama. Kendileri yoldan çıkmış olanlar Nuh aleyhisselam gibi Kur'an'ın ifadesiyle dokuz yüz elli sene halkının içerisinde kalmış, Allah'ın bir olduğunu haykırmış, ahlakıyla örnek olmuş bir peygambere sen sapkınsın diyorlar. Hazreti Hud gibi bir peygambere sen akılsızsın, sen beyinsizsin haşa diyorlar. Ölçü ne? Bana göre. Hakikatin ölçüsü kişilerin kendisi değildir. Doğrunun ölçüsü. Yani biz neye göre haklıyız değil mi yani? Veya bizim inancımız, bizim geleneğimiz, bizim yaşadıklarımız neye göre doğru? Şimdi herkes kendi kafasına göre do-, göre bir doğru oluşturursa, üretirse o zaman hakikatin ölçüsü olmaz. Şöyle bir örnek vereyim. Herkesin metresi farklı olursa doğru ölçmek mümkün mü? Yani birinin metresi doksan santim olsa, birinin yüz on olsa, birinin elli olsa kime göre, kimi baz alacağız, kimi ölçü alacağız? İşte en iyi ölçü, en iyi metre, hakikatin kendisi el-hak olan Allah'tan gelen kitaptır ve bu kitabın hayata dönüşmüş şekli Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır. Ve Kur'an mesela bize bir örnek daha veriyor. Doğrudan yüz çeviren, hakikatten yüz çeviren fakat sonunda çok istedikleri, aradıkları acıklı sonu belayı bulan bir toplum hakkında. Ve o kavim de biliyorsunuz ki Hazreti Şuayb'ın kavminden de bahsediyor Rabbimiz. Hazreti Şuayb da tabi kavmini imana davet ediyor. İmana davet ediyorlar fakat onlar bir türlü inanmıyorlar. Ve diyor ki eğer sen sözünde doğruysan vaat ettiğin o azabı, cezayı getir. Getir de belamızı bulalım diyorlar. Eğer doğruysan diyorlar, sen getir diyorlar. Fakat Hazreti Şuayb aleyhisselam bu inkar eden kavmin sonunu şöyle bize anlatıyor. Kur'an'ın ifadesiyle doksan ikinci ayet A'raf suresinin اَلَّذِينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا ف۪يهَا. Şuayb'ı yalanlayanlar sanki orada hiç oturmamışlardı. Şuayb'a yalancısın diyenler sanki orada hiç oturmamışlardı. Yani kendileri yalan oldular. Kendileri mahvoldular, helak oldular. اَلَّذِينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَانُوا هُمُ الْخَاسِرِينَ. Evet, Şuayb'ı yalanlayanlar kendileri zarara uğrayanlar oldu. Onların helak olduğunu, mahvolduğunu, cezalarını bulduğunu gören Hazreti Şuayb فَتَوَلَّ عَنْهُمْ, onlardan böyle artık yüz çevirdi ve onların mahvolduğunu görünce dedi ki وَقَالَ يَا قَوْمِ, ey halkım dedi, لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي, ben yemin olsun ki size Rabbimin gönderdiğini, risaletini, mektubunu, o peygamberliği ifade ettim, Allah'ın mesajını size tebliğ ettim, anlattım. Ve nesahtu lekum, ve size de nasihat ettim. Fekeyfe asa ala kavmin kafirin. Artık kafirler toplumuna ben nasıl üzülürüm? Yani siz üzülmeye değmezsiniz, siz ardınızdan ağlanmaya değmezsiniz. Evet, Allah'ın mesajını yalanlayanlar gün geldi kendileri yalan oldu. Peygamberin kitabı Kur'an'ı yalanlayanlar kendileri yalan oldu. Ve dün biz doğruyu deyip peygamberlere sapık diyenler bugün de var. Adam kendisi yanlış yolda gidiyor, doğru, hakka, hakikate bağlı olup Kur'an'ı ve Hazreti Peygamber'in sünnetini, sahih anlayışını yansıtanlara sapık diyor. Yoldan çıkmış diyor. Neye göre diyorsun değil mi yani? Eğer kişi zannına, kuruntusuna göre hareket ederse o zaman herkes birbirini sapkın ve yoldan çıkmış ilan eder. Ama doğrunun ölçüsü Allah'ın kitabıdır. Allah bu kitaba uyanlardan eylesin bizleri. Rabbimiz bizi kitabına uyduranlardan değil, bizi kitaba uyanlardan eylesin. Hata ve kusurlarımızı affeylesin. Rabbimiz geçmişimize de, geleceğimize de, vefat eden anne baba ecdadımıza da, sağ olan yavrumuza da, çocuklarımıza ve dünyamıza da rahmet eylesin, merhamet eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.